Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Özür dileriz.
Evet, özür dilerim.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Önce hepinizden özür dilerim.
Nasıl bir film geliyor Fatma Hanım?
Vallahi çok komik, çok eğlendim ben ya. Yani e, ben son dakikada aslında dahil oldum filme. E, inanılmaz güzel bir on iki gün geçirdim. Yani İbrahim hem yönetmen, senarist hem de oyuncu arkadaş olarak muazzam bir e, şey tanıdı, alan tanıdı bana sağ olsun. Benim için çok keyifliydi. Çok sıkıştırdım ona. Bunu dizi yapalım. <laughs> Doyamadım çünkü oynadığım karakteri. Çok keyifli. Çok izlerken siz de eğleneceksiniz gerçekten. Şahane bir film geliyor.
Nasıl bir karakterde göreceğiz Fatma Hanım'ı?
Ee, sürpriz olsun söylemeyeyim. on dördüne çok az kaldı çünkü söylemeyeyim. İzleyince görürsünüz ama gerçekten güzel farklı bir karakter oldum.
Merhabalar, kolay gelsin.
Özür Dilerim galasındayız. Sevgili Oğuzhan Koç, İbrahim Büyükak.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi heyecanla bekliyoruz. Fragmanı çok beğendim ben. Ee, bakalım film nasıl olacak ama muhtemelen güzel olur ya. İbo kötü iş yapmaz yani.
Sizin en çok sevdiğiniz film mesela böyle daha çok dram mı komedi mi seviyorsunuz izlemeyi?
İbo'nun mu yoksa e, genel mi?
Genel olarak.
Komedi ya. Komedi severim. Dram e, kaldıramıyorum ya. Şey oluyor yani. Komedi daha iyi, eğlenceli oluyor.
Nerede kalmıştık?
Biz taşınıyoruz, orada kaldık en son.
<laughs>
<laughs>
Evet, Bodrum muhabbeti falan vardı
Evet.
Evet, öyle yaptık bir Bodrum.
hatırladığım kadarıyla.
Ee, bu akşam da çok güzel bir e, gala için buradayız. Biz şey olduk, ne o? Galaların gediklisi.
Sonra
Gal- <laughs> Galacılar.
<laughs> Evet.
<laughs>
ya çok uzun süre çıkmayınca böyle üst üste çıkmak
Gerçekten evet,
Evet.
hakkınızdır diyebilir miyiz?
evet öyle oldu.
E, bence de.
Ama ben artık daha sık görüşeceğiz bence. Hiç Bodrum falan da artık bahane olmayacak.
Evet.
Daha çok mu Bodrum'a gibi burada daha çok olacağız.
Bence de daha çok. Sizi daha çok oraya bekleyeceğiz.
Evet, İbrahim ve Oğuzhan muhteşem
Evet.
Ya bizim çok kıymetli arkadaşlarımız gerçekten, biliyorsunuz ben Bursalıyım.
ikili diyebilir miyiz?
Ya kardeşlerim de Bursa'dan çok önceden tanıdığım yani Bursa.
Elinde büyümüşler.
Heh, ondan sonra çok güzel işler yaptılar.
<laughs>
Hala güzel işler yapmaya devam ediyorlar. Biz yani çok keyif alıyoruz hem dostluklarından hem yaptığı işlerden. O yüzden çok kıymetliler bizim için.
Lise yıllarında Eser'le beraber müzik de falan yapıyordular hep
Ya
Evet, evet, evet.
ya Bursa'da.
evet ya, çok komiklermiş onlar.
Yani program yaptığımız yerlere çok geldiler. Çok çok değerli ikisi de.
Peki özür dilerim sizin için ne ifade ediyor?
Benim için çok şey edebilir. <laughs> Yani devamlı özür dileyen bir tip olduğum için falan diyorum.
<laughs> Bol bol yok canım, estağfurullah, o kadar da değilsin.
Şaka dedim. Evet.
Az özür diliyorsun, yerinde özür diliyorsun.
Aynen. Aynen.
<laughs> Güzel oluyor.
Peki evlenmeden önce mi daha çok özür diliyorsunuz? Dilediniz, dilerdiniz. Evlendikten sonra mı daha çok?
Yani herhalde öncesi olabilir değil mi?
Sen öncesi bayağı özürleri diledi diledi doldurdu özür anne.
Evet, özürde zirve. Ya özür dilemek aslında önemli bir şey, güzel bir şey.
Güzel bir şey tabii.
Çünkü insan hatasız kulu yok. Yani hepimiz hata yap- yapıyoruz her gün, her an hata yapabiliriz. Hataya çok açık bir varlığız. O yüzden hani özür dileyebilmek bence güzel bir şey.
Bu evlilikte haklı olup da yine de özür dileyebilen kimdir?
Vallahi ikimizde de var o özellik.
<laughs> Bak iki dedim.
<laughs> Sen de böyle anladın, doğru doğru.
Evet.
Yani
Ya bazen bazen de balansı tutmak, dengeyi tutmak için gerekir bence.
ama birinin illa üste çıkması <laughs> gerekiyor. Tereyağı. Güzel, bugün evet İbrahim Oğuzhan, aynı zamanda Kerimcankamal da bu filmde.
Evet.
Ee, çok heyecanlıyız üçü adına da. Bakalım yine çok güzel. Dünkü de çok güzeldi. Bence bugünkü de çok güzel olacak.
Şey dedim,
Yarın varsa gala başka <laughs> söyleyin bize de şimdiden.
Yap- Yapımcılara haber verelim.
<laughs>
dün dün şey dedim ben, kız tarafı, bugün de erkek tarafı.
Gerçekten.
Öyle.
Evet.
Evet, aa, Yasemin Hanım.
Buraya mı geçeyim? Nasılsın?
Size de buyurun. İyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Ben de iyiyim.
Hoş geldiniz.
Evet. Seni görmeyeli çok uzun zaman oldu.
Değil mi? O kadar çok oldu ki.
<laughs> Ama bu sanki ben filmin sahibi gibi olmadı mı yani? Bu öyle mi ayarladınız bunu?
Yani Altın Kelebek'ten de biliyoruz ki girdiğiniz her yerde sahipsiniz.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim ama kelebeğin ömrü üç gün biliyorsunuz. Artık kelebek e, sıfatını kendimden kaldırdım. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Ben böyle mi konuşuyorum?
<laughs>
<laughs>
Evet, özür dilerim galasındayız.
Evet.
Oğuzhankoç, İbrahim Büyükak ve Gizem Hanım. Neler söyleyeceksiniz? Bir komedi filmi, bir kadın komedyen karşınızda.
Evet, bir komedi filmi ve yine ben yokum diyor. <laughs> Ben Oğuzhan'la İbrahim'in bir araya geldiği bütün işleri çok seviyorum.
Evet.
Ee, bu iş de onlardan biri. Çok da heyecanlıyım. Yani çok güzel bir şeyin bizi beklediğini biliyorum.
Peki e, filmin adı Özür Dilerim olunca en son ne zaman özür dilediniz? Ya da özür diler misiniz?
Özür diler miyim? Ben özür dileyeceğim şeyleri yapmamaya gayret gösteririm. Ee, özür dileyeceğim zaman da bayağı uzun sürer. Ben çok gururluyumdur ya.
Özür diliyor mu hiç?
Yani özür diliyor muyum?
Arada.
<laughs> Çok nadir. Yani senede bir kere özür dilerim ama onu da çok iyi ayarlarım yani.
Bayramdan bayrama diyelim.
Çok iyi ayarlarım ama dediğim gibi. Gerçekten öncesinde çok büyük hatalar yaparım yani.
Bayağı büyük hatalardan bahsediyorum.
Yapmaya çalışırım eğer özür dileyeceksem. <laughs> Söz konusu özürse. Evet. Boşu boşuna özür dilemem yani.
Özür dilemek için hata yapıyorum yani.
Ama ne yapabilirim? Başka türlü özür dilemiyorum. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz o zaman size.
Ben teşekkür ederim.
İyi seyirler, sağ olun.
Hepinize kolay gelsin. Sağ olun. Hoşça kalın.
Tabii. Tamam mıyız? Eser Bey, Berfu Hanım şöyle alabilir miyiz?
Alalım abi.
Evet.
Evet, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Zaten siz de bir nevi ev sahibisiniz. Özür dilerim galasındayız.
Evet, aynen ev sahibiyiz.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok heyecanlıyız, çok merak ediyoruz. Filmin hikaye sürecini biliyordum. Ee, nasıl ortaya çıktığını ben de daha izlemedim. Büyük bir heyecanla izleyeceğiz inşallah.
Berfu Hanım.
Mutlu, eğlenceli bir şekilde.
Ben de çok heyecanlıyım, çok merak ediyorum. Heyecanlıyız gerçekten. Merakla izlemeyi bekliyoruz.
Evet, güzel de bir yurt dışı tatili yaptınız. Nasıl geçti? Çok güzel vloglar çektiniz.
Güzeldi ya.
Dönerken havalimanında bizi karşılamadığın için benim kalbim <laughs> biraz
<laughs>
Saatte biraz çatıştık sanki.
kırık.
Sen o havalimanı bilgileri nereden alıyorsun? Herkes orada karşılıyorsun ya gerçekten.
Büyük bir istihbarat ağına sahip olduk orada.
Var var, istihbarat ağım var ya. Beni Roma'da çok yürüttü Berfu ya. Buradan söylemek istiyorum.
Evet.
Anlamsız bir yürüdüm ben.
İyi oldu, bayağı zayıfladın.
Ama <laughs> gereksiz yürüdüm yani, hayır. Ama her yürüdükten sonra da onun e, şeyini yaptık. Yemeğini yedik yani.
Berfu Hanım belki şu an burada belki bir özür dilemek istiyor. Özür dilerim.
Evet. Bak nasıl pasladı.
Çok yürüttüğüm için mi?
Evet.
Filmin <laughs>
Özür dilerim.
<laughs>
Özür dilerim.
filmin adı Özür Dilemek olduğu için e,
Evet orada <laughs> yola bas.
Özür dilerim.
en son ne zaman özür dilediniz?
Ben dilerim, özür dilerim ben ya.
Oo.
Özür dilerim.
Biz evet ya özür dileriz birbirimizden.
Biz özür dileriz.
Roma'da özür dilemek.
Evet yani biz...
Orada tartışmadık çok şükür ama e, hani tartışsak dilerdik.
Evet, insan tatilde tanırmış e, sevgilisini. E, biz de e, eşimle yani en başta da tatil yaptığımız için en baştan beri tatillerimiz çok güzel geçtiği için mutlu bir evlilik yaşıyoruz.
Oo.
Sonra Roma'da çok güzel geçti.
Evet.
Yürümek dışında iyi yani bizim tatillerimiz de iyi.
Sosyal medyada da çok güzel paylaşımlar yapıyorsunuz. Hani oyunculuk bir yana aslında bir sosyal medya fenomeni de oldunuz. Hem siz anne olarak hem de çift olarak nasıl gidiyor çekimleriniz?
Tabii.
Güzel gidiyor vallahi. Sev- yani çok seviyorum sosyal medyada içerik üretmeyi. O yüzden
Bu içerikler hep size ait oluyor değil mi? Eser Bey sadece katılımcı mı?
evet. O figüran diyebiliriz.
Ben orada oyuncu, figüran oyuncuyum. Ben ben orada influencer kocası olarak yer alıyorum.
Evet.
Ee, kariyerimdeki en sevdiğim kısım influencer kocalığı. Berfu bana ne derse yapıyorum. Gerçekten de çok güzel içerikler çıkarıyor. Onun e, yarattığı şeylerin içinde olmak da bana mutluluk veriyor.
Mutlu mutlu ilerliyoruz.
Ben.
Ben. Ne?
Ben. Ben. Aa! Ya net ben. Ya <laughs> bir dakika aşkım, bunu konuşmuştuk ben.
Ne?
Hayır ben ben.
Şu an inanılmaz bir kameralara oynuyorsun ya.
Genel olarak ben yani. Ben, ben bir şey söyleyeyim mi?
Ben böyle bir şey görmedim.
O kadar aynı anda ikimiz aynı.
Net ben alıyorum arkadaşım.
Hayır hayır hayır. Hayır. Ben ben daha aktif ve e, öfkeli ve daha şey olan sensin. Ben yumuşak karınlı, tatlı ve olayı hep alttan alırım.
Eser pasif agresif. Ben normal agresifim.
E ben alttan alıyorum.
<laughs> Hayır, ben alıyorum.
Ben alıyorum.
Ama çok yakışıyorsunuz.
Tamam, sen alıyorsun.
Ay,
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederim. Hoş
İyi seyirler
Sağ olun.
bulduk valla.
dilerim.
Görüşürüz.
Çok
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
teşekkürler.
ederiz.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Fatma Hanım da oyunculardan bir tanesi.
Tabii tabii. Vallahi bana da sürpriz, hiç bilmiyorum e, hangi rolde oynadığını falan diye.
Neler söylemek istersiniz?
Çok heyecanlıyız tabii.
Ne derler? Ne
İnşallah keyifli bir film izleyeceğiz.
Öncesinde size tüyo vermedi mi? Şöyle bir şey, şöyle karakter vesaire.
Sadece şeyi biliyorum. E, film için bir saçların ön tarafına bir e, renk değiştirdi.
Diyor ya, çok
Onu biliyorum, o kadar. Ama rolünü bilmiyorum.
yok o değil. Tam
Size
Sürpriz olsun.
senkronize olmuşlar ama o değil.
sürpriz olacak o zaman tamamen.
Evet evet aynen öyle.
Peki sizin yapınız efendim nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Ee, tabii Ramazan ayındayız. Ee, bu sene daha burada kaldık. Ee, Arap ülkelerinde oluyordum ama kendi programımız başlıyor. T R T'de şimdi onun çekimleri vardı. yirmi dokuz Nisan'da e, Cumartesi günü başlıyoruz. Güzel bir e, formatta iyi bir iş yaptık. Bakalım izleyicilerimiz takdiri artık.
Peki efendim yıllardır süren de bir ilişkiniz var. İlişki nasıl gidiyor? Çok güzel gidiyor. Bizim dışarıdan gördüğünüz ama sizlere soralım bir de.
Yani tabii şimdi Fatma da yok burada ama e, onun adına çok konuşmak istemiyorum. Şöyle bir şekilde pandemi girdi araya, bir şeyler oldu falan. E, artık bu sene güzel şeyler yapacağız inşallah. Sürpriz olsun.
Evlilik olabilir diyelim o zaman.
İnşallah, inşallah.
Vallahi ben zaten İbrahim abi de Oğuzhan abi de çok severim. Filmlerini takip ederim. Ee, ayrıca Oğuzhan abinin de şarkılarını çok severim zaten. O yüzden merak ediyorum nasıl olduğunu. Fragman izlediğim kadarıyla keyifli gözüküyordu. Bakalım göreceğiz.
Var mı böyle bir oyunculuk planı senin için?
E, yok.
Hiç böyle sıcak bakar mısın teklif gelse?
Yok, çok çok herhalde bakmam. Çünkü benim tek anladığım şey müzik. Onun dışında tabii ileride neler olur bilemeyiz. Belki eğitimini vesaire alırsam e, duruma göre belki sürprizler olabilir. Ama şimdilik yok.
Onun dışında neler yapıyorsun? Müzik dedik, peki var mı yeni bir şeyler?
Var. E, bu sene Haziran'dan itibaren inşallah neredeyse her ay şarkı çıkaracağız.
E, güzel çalışmalar bekliyor bizi yani.
Harika. Peki filmin adı Özür Dilerim olduğu için en son ne zaman özür dilediniz ya da özür diler misiniz?
Ben dilerim ya, ondan şey yapmam, imtina etmem asla. Bir yanlışım veya hatam olduğunu düşünüyorsam özür dilerim. E, hatam olmadığı zaman da özür dilediğim çok olmuştur. Çünkü genelde zaten dostlar ve dostlarım ve arkadaşlarım arasında oluyor. Yani dostluğu daha ön planda tutuyorum kendi egolarım ve şeyimle.
Harika. Hoş geldiniz diyelim. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Vallahi çok güzel. Ben çocuklar çok güzel bir şey yaptı diye bekliyorum. Heyecanla baba kız geldik. Bakalım herhalde çok eğleneceğiz, güleceğiz. Zaten kötü bir şey yapmıyorlar. Hep güzel şeyler yapıyorlar. Ee, inşallah şu sıkıntılı dönemlerin sonunda böyle güzel bir hareketle birazcık neşe gelir insanlara. Başka ne diyeyim ki? Seyredelim. Daha da güzel şeyler söyleriz inşallah seyrettikten sonra.
Filmi de efendim yıllardır sürüyor. Ee, hala devam ediyor diyorsunuz.
Hangisi? De diyor, daha yeni dünya turnesi bitirdik. Geldik. Birazcık şimdi artık ev hasreti. Evden çıkmıyorduk. Bu vesile oldu evden çıkmaya. Biraz yorulduk ya. Böyle olacak inşallah, olacak da.
Film falan olmayacak mı efendim?
Biraz şu Mayıs'a Haziran'a bir çiçekler <laughs> açsın, neşelenelim. Yapacağız. Hazırız filme de e, ne zaman çekeceğimizi henüz bilmiyoruz yani.
Öyle mi? Senaryo falan her şey hazır.
Her şey hazır, her şey hazır, her şey hazır. Baba kız çalışıyoruz zaten. Beraber oynayacağız inşallah.
Öyle mi?
Ee, evet evet. O da oynayacak yani.
Başka kimler var?
Ahmet, Veli, Yusuf. <laughs> Vallahi çoğu kesin değil. O yüzden şimdi bir şey söylemek yanlış olur. Sonra değişirse mahcup olmayalım sizlere ama yapacağız biz de ya. Biraz bir şu turnenin, dünya turnesinin yorgunluğunu atalım diye bekliyoruz. Ondan sonra inşallah çok güzel şeyler yapacağız.